Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Huawei Health hesabı kalıcı olarak nasıl silinir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Huawei kimliğinizi silmek için ayarlar, Huawei kimliği, hesap merkezi, gizlilik merkezi, hesabı sil bölümüne gidip hem Huawei kimlik hesabınızı hem de Huawei Health hesabınızı yine silebilirsiniz. Yine Huawei Health uygulaması üstünden de hesap silme bölümüne girip hesabınızı kalıcı olarak silebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.